Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve hulefaihi râşidînel mürşidînel mehdiyyin min ba'dihi. Hususan minhum alel imami halifeti Resulillahi alel tahkik Seyyidina Hazreti Ebi Bekr ve Umar ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Amma ba'du, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahavaykum vettekullâhe leallekum turhamun. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, yüce dinimiz İslam, Müslümanlar arasında kardeşliğin, birlik ve beraberliğin sağlanması üzerinde önemle durmuş, kardeş olmanın bilinci içerisinde olan Müslümanların birbirleriyle iyi geçinmelerini, birbirlerinin malında, canında ve namusunda gözleri olmaması gerektiğini, fakir, kimsesiz, düşkün ve yetimi arayıp onlara yardımda bulunma bilincini geliştirmeyi amaçlamıştır. Yüce Mevla, müminlerin kan bağına gerek olmaksızın kardeş olduklarını ve aralarında sevgi bağı kurulduğunu bildiriyor.
İnanan insanların arasındaki bu son derece güçlü bağ kaynağını Allah aşkından alan gerçek sevgidir. Samimi olarak iman edenlerin birbirlerine duydukları sevgi derindir. Bu nedenledir ki müminler kalplerinde taşıdıkları Allah sevgisi nedeniyle Allah'ın hoşnut olacağı bir yaşam sürmeyi arzu ederler. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz hiçbir Müslümanın diğerine üstünlüğünün olmadığını, bütün Müslümanların Allah katında tarağın dişleri gibi eşit olduklarını vurgulamış, üstünlüğün ancak takvada olduğunu açıklamıştır. Camilerde cemaatle kılınan namazla müminlerin birbirleriyle kaynaşması, oruç ibadetiyle yoksulların düşünülmesi, zekat ve sadakayla muhtaçların yardımına koşulması, böylece Müslümanlar arasında oluşturulan kardeşlik projesi ve hicret esnasında Medineli Müslümanların Mekkeli müminlere gösterdiği yardımseverlik buna en güzel örnektir. Saygıdeğer kardeşlerim, biz Müslümanları bir amaç için yaratıp yaşatan Yüce Allah, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki merhamet edilsin. Ayetiyle müminlerin birbirleriyle kardeş olduklarını, dolayısıyla kardeşler arasındaki dargınlığın giderilerek barışın sağlanmasını ve Allah'a karşı gelmekten sakınılmasını emretmiş. Ancak bu şekilde Allah'ın rahmetine nail olunacağını haber vermiştir. Yüce dinimiz toplumu oluşturan fertleri bir bütün olarak ele almış ve onların her birini vücudu oluşturan organlara benzetmiştir. Müminleri bir bedene benzeten İslam, herhangi bir uzvun rahatsızlığını bütün vücudun paylaştığı gibi başkalarının uğradıkları sıkıntı ve musibetlerin de el ve gönül birliğiyle paylaşılmasını öngörmüştür. Nitekim sevgili Peygamberimiz bir hadisi şeriflerinde birbirini sevmede, birbirine merhamette ve şefkatte müminler bir bedenin misali gibidir. O halde şu mübarek bayram günleri hürmetine kardeşlik, birlik, beraberlik, yardımlaşma ve kaynaşma duygularını esas alarak İslam'a inanmış ve gönül vermiş bütün kardeşlerimize karşı kin, nefret ve ihtiras gibi kötü duyguları bir yana bırakalım. Olur Olmaz işlerden dolayı aramızda oluşan kırgınlığı ve kızgınlığı yok edip İslam kardeşliğini pekiştirmeye gayret edelim ki Allah'ın razı olduğu bir kul olabilelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safîh. Fekâle azze ve celle min qâilin mukhbiran ve âmiran: İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina. İnna Allah ya'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâ'i zil kurbâ ve yenhâ 'anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerûn.